En son Kerim'in doğum gününde dışarı çıktık komutanım.
Aman Levent, sen ona dışarı çıkmak mı diyorsun? Cümbür cemaat gittik, bir ton problem çıktı maalesef.
Eh, haklısınız. O zaman ilk fırsatta güzel bir yemek yiyelim.
Olur.
Ya Yusuf, söyle Kemal'e erken gelsin, akşam da Sultan Hanım'a gidelim. Söz verdik.
Nasıl söyleyeyim, adamı kaç senedir görmüyorum, ayıp.
Yusuf uzmanım.
Emredin komutanım.
Ha, komutanım, izin verirseniz Yusuf uzmanımla bir şey görüşecektim.
Tabii tabii buyur.
Yusuf, yarın alay komutanımız beni dış göreve gönderecek. Benim yerime sen nöbet tutacaksın. Sonra bir arada ben senin yerine nöbet tutarım.
Ne yapalım komutanım, görevden kaçılmaz. Gerçi işim vardı ama emredersiniz komutanım.
Sağ ol. Komutanım.
Ne yapayım ben o zaman, Kemal'i alaya davet edeyim, burada ağırlarım.
Elveda Sultan Hemşire. Yusuf cephesi düştü. Ee, ne yapıyorsun bu akşam uzman?
İşim var komutanım.
Ne işin var?
Milli takım kampına gidiyorum.
Oldu olacak bari İnsa'ya da gol at. Benle buluşmak istemiyorsan doğru dürüst mazeret ver.
Yarın görürsünüz.
Ha diyorsun ki ben kesin kararlıyım, yarın ilk on birdeyim. Ya söylesene, devlet sırrı mı?
Sürpriz bozamam komutanım.
Aha bana mı? Hadi canım. İyi adam Yusuf be.
Vallahi biz elimizden geleni yaptık arkadaşlar. Ama siz iki adımlık yolu bitiremediniz. Kendi düşen ağlamaz.
Anneme ne diyeceğim ben ya? Almanya'dan geldiler, karşılayamadım. Taşınıyorlar, yardım edemiyorum. Of ya.
Uy, zübilesi gelmiş hamsi. Ne diyorsun ya? Madem sen demişsin, biz eldik mi? Çıkar gider hep beraber taşırık eşyaları.
Sağ ol benim sağlam kılçıklı hamsim. Düşünmem bile yeter.
Ahmet Başçavuş da niye bizi koşturuyor ki? Yeme yarışması yapsaydı ya ben hepsini silip süpürürdüm.
Dikkat! Arkadaşlar oturun.
Arkadaşlar, bugün koşuda olanların farkındayım. Durumu bölük komutanımıza bildirdim. Şimdi kendisi gerekeni yapacak. Komutanım.
Arkadaşlar, bugün aranızdaki dayanışmayı duyunca çok gururlandım. Askerliğin temeli dayanışmadır zaten. Gerektiği zaman kendinizi arkadaşınız için feda edersiniz. Ancak arkadaşlık ve dostluk için bile olsa şike çok kötü bir şey.
Ve bunun cezasını çekeceksiniz. Ama yarın değil. Yarın hepiniz çarşıya çıkabilirsiniz. Boya işi pazartesi günü yapılacak. Kolay gelsin arkadaşlar.
Ula şu Levent Üsteğmen konuşunca var ya, kalbim böyle bir duruyor bir çalışıyor, bir duruyor bir çalışıyor.
Sus lan Taka sus. En büyük Levent Üsteğmen. Bundan ötesi var mı lan?
Esnek küstek, karargah destek, esnek köstek, karargah destek, esnek köstek, karargah destek.